Oyun fiyatları beş yüzleri geçtikten sonra psikolojik değerim beş yüze yükseldi. Oyunlara biçtiğim bu beni çok rahatsız ediyor. Arkadaşlar ben de oyunların maksimum fiyatı yüz seksen T L'de kaldı. yüz seksen T L'de kaldı arkadaşlar. yüz seksen T L'den daha pahalı bütün oyunlar çok pahalı geliyor bana. Yani böyle iki yüz elli T L verilmeye uygun oyunlar, yani Red Dead Redemption, Spider-Man, God of War falan, bunlar böyle iki yüz elli T L'ye kadar verilebilir. Ama oyunun fiyatı benim kafamda yüz seksen T L. yüz seksen T L'nin yukarısındaki her oyun bana pahalı geliyor. Ben Cyberpunk için çok heyecanlıyım. Ya ben de çok heyecanlıyım ya. Cyberpunk'ı Witcher üçü yapan ekip yapıyor arkadaşlar ya. Üf, Cyberpunk iyi çıkarsa bir de var ya üstüne şey patlatırlar. Bir, bir Witcher dört patlatırlar. Çok iyi olur. Elden Ring beş yüz T L etmez. Eren de demiş ki yo beş yüz eder. Çünkü beş yüz T L'nin hiçbir değeri yok demiş. Recep de demiş ki beş yüz lira ne ya? Kaç defa stand-up tiyatroya gidersin, içer eğlenirsin. İki güne oynadığını unutacağın oyun için sinir bozucu. İşte Recep'ciğim. Mesela bir gamer olarak ben tam tersini düşünüyorum. Ben beş yüz T L ile stand-up'a gidip iki tane bira içip akşamına işeyeceğime açarım Elden Ring oynarım, bir ömür unutmam. Ben Elden Ring'de oynadıklarımı yani bir, bir ömür unutmam muhtemelen arkadaşlar. beş sene sonra on sene sonra Elden Ring oynamış başka oyuncularla bir yerlerde buluştuğumuzda ya asıl şeyi hatırlıyor musun? Dungeon'da bir tane boss vardı, Crucible Knight, hatırlıyor musun falan diye konuşuyor olacağız. Ama işte bütün oyunlar böyle değil tabi. Yani. Çünkü, çünkü Ghostwire da çıktı. Bakalım Ghostwire beş yüz T L'lik oyun mu? Yoksa altmış T L'lik oyun mu? Hep beraber göreceğiz yani. Benim ciğerim ağrımıyor ya. Sadece köhenze köhenze diye öksürüyorum. Mithat Ilgaz hoş geldin. Böyle görs görs diye öksürüyorum ama bir yerim ağrımıyor, boğazım dahil. Bak Emil ne demiş? Ben on yıl sonra da Manus'a söveceğim demiş. E, evet hala Dark Souls bir anlatıyoruz ya bazen birbirimize biz.
Geçen Yücel'le buluştuk bizim. Dark Souls bir ve Dark Souls üç çok muhabbet ediyoruz onunla. Baya böyle birbirimize şey hatırlattık. Ya o değil de Dark Souls üçte üf, o Dancer iniyor ya oradan falan. <laughs> Yani böyle Souls oyunları çok ilginç. Askerlik gibi. Yıllar sonra aynı deneyimi paylaştığın arkadaşlarınla buluşuyorsun. Şey diyorsun böyle. Ya hatırladı mı? Bizde bir tane çavuş vardı. Milana çavuş. Ulan ne tokatlıyordu be. He, Allah belasını versin filan. Askerlik gibi bir şey ya Souls oyunları. Aynı kadro olsun bir daha giderim falan geliyor yani böyle. Hatta daha ilginç bir şey söyleyeyim size. Bence Elden Ring gibi oyunlara ilk günden girmenin bambaşka bir keyfi var. Çünkü biz Elden Ring'e girdik mesela. bir sıfır üçe gelene kadar ilk iki hafta boyunca aman Mimic çok güçlü. Aman Moonveil çok güçlü. Aman Radahn çok güçlü diye konuşuldu. Sonra bir sıfır üç çıktı. Radahn'ı, Moonveil'ı ve şeyi Mimic'i nerflediler. Yani nerfleyince bu sefer muhabbet değişti. O yüzden harbi askerlik gibi yani. Mesela beş sene sonra Elden Ring'çilerle buluşacağız. Şey muhabbet dönecek. Oğlum ne yaptınız Radahn'da? Abi ben kolay geçtim ya. Nasıl lan, patch'ten önce mi geçtin sonra mı geçtin? Patch'ten önce geçtim vallahi. Hadi lan falan. Anladınız mı? Yani böyle e, günü gününe günü gününe şey kupa takip edermiş gibi oluyor yani.